Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor 2023'te bu hafta adaya veda eden Aysu oldu arkadaşlar. Daha SMS olmadan dedim Aysu kimse yazmaz, eğer yazılırsa elenmesi için yazılacak. Tıpkı Çağla gibi, nasıl Çağla yazılması için getirildi ve haklı da çıktım. Aysu çok yanlış yaptı. Arkadaşlar Survivor'a veda eden isim Aysu oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Aysu adaya veda etti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor 2023'te bu hafta adaya veda eden Aysu oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar.